Efendim, herkes hoş geldi. İlk eğitim videomuza giriş yapıyoruz. Umarım sağlığınız yerindedir. Bu grubu çok seviyorum arkadaşlar. Yüzyüzeyken Konuşuruz. Şarkılarının ismi de Dinle Beni Bi. Gerçekten çok güzel bir şarkı. Kendilerini de tebrik ediyorum. Şarkıyı orijinal olarak elimden geldiğince çıkarttım sizler için. Bu güzel şarkının gitar ile nasıl çalındığını orijinal olarak sizlere öğretmek istiyorum. Gitar tablarını yazdım. Şu an izlediğiniz videonun içerisinde olmayan bölümler, melodi, melodi altı armoniler, tablar ve ritim olarak tüm görselleri sizlere Shopier platformu üzerinden beğenilerinize sunacağım. Tab dosyalarını Guitar Pro ve benzeri programlar üzerinden açabilirsiniz arkadaşlar. Satın almak isteyen dostlarım açıklama bölümündeki linke tıklayarak hem emeklerime destek olabilir hem de bu eğitimi ömür boyu arşivine katabilir. Evet efendim, şarkımız direkt sözde giriyor. Sözde girerken altta synth, keyboard kendisine soliste eşlik ediyor. Şimdi armonilerimiz la minörden başlıyor. Beşinci perde, sonra sol majör, bareli bunlar, fa majör ve mi majör. Bare basmakta zorlanan kardeşlerimiz de birinci pozisyondan şarkıyı diledikleri gibi çalabilirler. Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir. Evet, bunlar baresiz armonilerdi. Şimdi şarkıyı biz nasıl çalabiliriz ona bakalım. Evet arkadaşlar, akorları veriyorum. Lütfen herkes takip etsin. Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir. Harikasınız. Evet efendim, videonun girişinde dediğim gibi bu şarkının orijinal tablarına, orijinal akorlarına nasıl çalındığına ait görsellere Shopier üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklamalarda verdiğim linkten. Sözümüz la minör, sol majör, fa majör, mi majör. Harikasınız. Evet, melodiye geldik şimdi. Melodiyi size bir hızlı ve bir yavaş bir şekilde çalıyorum kardeşlerim. Yavaş. Harikasınız. Evet değerli dostlarım, melodinin altında beş tane armonimiz var. Bir tanesi altare bir armoni.
Ta, baratati ta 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 ta. Harikasınız. Şimdi nakarat. Evet, nakaratta fa majörle başladık. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Harikasınız. Fa majör, sol majör, mi majör, la minör. Evet, ritmin görsellerine aşağıda verdiğim linkten ulaşabilirsiniz dostlarım. Bana da destek adına. Evet, nakaratımız bu kadar. Tekrar çalalım. Son, iki, üç. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Evet, ritim bu. Davul bu temi atıyor. Evet, bazı videolarda gördüm. Bu ritmi de atabilirsiniz ama atmanız gereken ritim bu. Göremiyorum. Harikasınız. Evet dostlarım, nakaratın altında bir de gitar arpejimiz var. Şimdi onu çalalım. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Yavaş bir şekilde çalıyorum. üç, dört. Göremiyorum. Harikasınız arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, bu harika şarkıyı kolay bir şekilde hafif şemalarla birlikte inceledik. Orijinal tablarına, notalarına, nasıl çalındıklarına ulaşmak için lütfen alttaki açıklamalarda verdiğim Shopier linkinden hem ömür boyu arşivinize katabileceğiniz hem de bana destek verebileceğiniz aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz dostlarım. Dünya paylaştıkça güzel. Sizleri tekrar görmek çok güzel. Teşekkür ederim.